İlk düğüm kalbimde, son düğüm boğazımda. Ucu kaybolan çelişki yumağındayım. Kör düğümün baştan başa. Dilini bilmediğim kalabalıklar arasındayım. İniltime tercüman gerekmiyor. Halden anlayan arzuhalci tutuşturdu elime dilekçeyi. Hışımla tutuşturdum sönmeyen ocağımda. Kül ettim yüreğimi susturacak her nesneyi. Sen yine elmas umursamazlığıyla kıskandır yıldızları. Ben yine ellerim açık seyredeyim mehtabı. Yanmak gerekliydi, gereği yerine geldi. Nedensiz bir hıçkırık değil bendeki. Kendimden geçtim ama kendiliğinden de geçmiyor. Ziyan diye yazılsam da deftere, umursama hayattan silinmemi. Suskunluğum artık gözlerime de vurmalı. Ama son bir kez sağanak sağanak yağmalıyım. Hava durumu raporlarına aldanma bu akşam. Bir bardak su koyamadan başucuna, seller taşıracağım geçtiğin sokaklardan. Sen yine zamanın kadere ördürdüğü ağları izle. Ben yine nefessiz kalayım şehrin bodrum katlarında. Boğulmak gerekliydi, gereği yerine geldi.